Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber abone ol butonu nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi ilk başta Google'ye giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en iyi ücretsiz yeşil ekran yazıyoruz. Arkadaşlar en iyi ücretsiz yaş yeşil ekran yazdıktan sonra arama butonuna tıklıyoruz ve buradan resimlere tıklıyoruz. Resimlere tıkladıktan sonra şurada en üstteki yani bir dakika yirmi iki saniye olan videoya tıklıyoruz. Şöyle izleye basıyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Şimdi geldik. Şöyle reklama atlayalım. Şöyle onu e, şuradan paylaş butonunu e, butonuna e, tıklıyoruz. Arkadaşlar bu videoyu indir, indireceğiz. Şöyle SnapTube ile indir. E, bilmeyenler için daha önce video video yüklemiştim SnapTube ile alakalı. Nasıl video indirilir, nasıl e, in, SnapTube'ye indiririz. Evet arkadaşlar, SnapTube ile indire tıklıyoruz. Şuradan üç yüz altmış gördüğünüz gibi ben daha önceden indirdiğim için ok işareti var. Sizin için tekrar indireceğim. Dosya var. Gördüğünüz gibi dosya olduğu için tekrar indiremiyoruz. Şöyle arkadaşlar CapCut diye bir uygulama var. Play Store'dan indire, indirebilirsiniz bu uygulamayı. CapCut'a tıklıyoruz. Evet, bekliyoruz. Giriş yaptı. Gördüğünüz gibi şurada New Project yani artı butonu var. Yani yeni proje. Şöyle yeni projenin üstüne tıklıyoruz. Şöyle ee, az önce indirdiğimiz yeşil ekrana e, yeşil ekrana tıklıyoruz. Şuradan seçebiliyoruz gördüğünüz gibi. Şurada ad yani e, projeyi yapma, yapmak için e, gideceğimiz yeri, yeri belirtiyor. Şuraya ada tıklıyoruz. Ve arkadaşlar şöyle başlatıyoruz. Mesela bu, bu abone ol butonunu isteyenler şuradan kesebilir. Bekliyoruz. Şu abone ol butonunu isteyenler şöyle tam saniyesinde kesebilir.
Şunu isteyenler bunu kesebilir. Ben bunu istemiyorum. Şunu istiyorum mesela ben. Şöyle. Şöyle dediğim gibi. Ve arkadaşlar ben bunu kesiyorum şöyle. Dahası da var. Şöyle onları da göstereyim size. Şöyle. Evet. Bir de bu var. İsteyenler için. Bunu da kesebilirsiniz. Arkadaşlar ben bunu istemiyorum. Ben az önce söylediğim gibi ben bunu istiyorum. Şöyle. Şuradan tam şöyle gördüğünüz gibi edit var. Edit'e tıklıyorum. Edit'e tıkladıktan sonra şurada split diye bir şey var. Split'e tıklıyorum. Şu. Gördüğünüz gibi ben şunu şuradan kestim ve şöyle şuradan şöyle geri gideyim. Tam şuradan gene keseceğim. Gene edit'e tıklıyorum. Ve split, gördüğünüz gibi split'e gene tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu da kesildi gördüğünüz gibi. Şöyle bunu bunu şimdi sileceğim. Delete ve şunu da sileceğim. Yani sadece istediğim abone ol butonu ve bildirimleri açma butonunu bırakacağım. Şöyle şunu da siliyorum. Gördüğünüz gibi yan istediğimi bıraktım. Şöyle. Biraz sanki kısa oldu. Şöyle biraz uzatabiliriz. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şuradan kısaltalım biraz. Şöyle sekiz saniyelik bir şey olsun. Şuradan gördüğünüz gibi CapCut kendi logosunu bırakıyor. Onu da silebiliriz. Şöyle. Onun üstüne tıklıyoruz, logonun üstüne ve şuradan delete, yani silmemiz için şöyle siliyoruz. Gördüğünüz gibi abone ol butonu, sadece abone ol butonu kaldı. Şöyle tekrar oynatayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle şunu şuradan indir butonu, gördüğünüz gibi indir butonu şu arkadaşlar. Şuna tıklıyoruz en üstte. Tam şarj yerinin altında gördüğünüz gibi şuna tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi export, e, e, export, export'a tıklıyorum. Şöyle indirmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi İşlem tamamlandı. Şimdi done. Şöyle gene aynı e, size nasıl yeşil ekranın gitmesini e, gitmesi için nasıl yapılır onu göstereceğim. Şurada gene yeni projeye tıklıyorum. Şöyle ben daha önceden çektiğim videoya yapıştırayım bunu. Şöyle onu önce şöyle videomuzu seçiyoruz başta. Sonra add dediğim gibi. Şöyle videomuz oynasın biraz. Gördüğünüz gibi ben daha önceden videomuza logoyu koymuşum. Şöyle şuradan Oliver, gördüğünüz gibi şurada Oliver butonu var. Oliver'a tıklıyorum. Şurada add, add Oliver. Add Oliver'a tıklıyorum gene. Şöyle sek, e, az önce kestiğimiz sekiz saniyelik videoyu e, tıklıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi butonumuz geldi. Şöyle oynatalım.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber nasıl YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan vesaire gibi şeylerden nasıl
Gördüğünüz gibi şöyle butonumuz oldu. Şöyle yeşil ekranın gitmesi için ne yapacağız? Şimdi buradan yeşil ekrana tıklıyoruz. Şöyle tıkladıktan sonra şöyle şöyle gördüğünüz gibi Chrome Key gibi e, butonumuz var burada. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle gene göstereyim. Şu şurada arkadaşlar tam beyaz çizginin altında tıklıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bunu böyle sağa çeviriyorum arkadaşlar. Böyle onun yeşil yeşil rengin tam üstüne bırakıyorum ve şuradan Inmate'in Inmate'in gördüğünüz gibi Inmate'ine tıklıyoruz. Şöyle şunu, şurada rengin gitmesi için şöyle sona kadar götürüyorum arkadaşlar. Şöyle sonra burada e, ok işareti var. Ona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yeşil ekran gitti. Ve arkadaşlar istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz. Şöyle istediğiniz yere de taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi butonumuz oldu. Şöyle başlatalım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan vesaire gibi şeylerden nasıl video
Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuz oldu. Şöyle şuradan gene indir butonuna tıklıyoruz. Şuradan istediğiniz şeye ayarlayabilirsiniz böyle. Mesela biz dört yüz sekseni ayarlayalım. Şöyle gene export'a tıklıyoruz.
Export'a tıklıyoruz. Şu an video galeriye indiriliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Google'ye indirildi. Şöyle done. Şuradan çıkalım. Şöyle galeriye girelim arkadaşlar. Şurada az önce yaptığımız videomuz var. Şöyle başlatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abone ol butonu çıktı. Ben en aşağıda aşağıda butonu bıraktığım için aşağıda oldu gördüğünüz gibi. Siz istediğiniz yerde taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abone ol butonu nasıl yapılır onu gösterdik. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz e, beğen butonuna abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar diğer videomuz diğer videolarımızda.